Yamaç koş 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 koş.
Ne oldu?
Arabalı yatağın geldi. Yavaş yavaş düşeceğim. Bak. Koşuyor bak.
Niye burada üç tane kutu var?
Nereye? Burada üç tane kutu var. Arkada da bir tane kutu var.
Aa anne!
Efendim?
Hani arabaların arkasında bu şeyler oluyor ya böyle.
Rüzgarlık mı? Bir şey deniyor ona.
Hayır şöyle. Hmm.
Koltuk yeri mi?
Neydi?
Koltuk başlığı mı? Yatak başlığı mı?
Hayır hayır.
Getir bakalım, onu açalım, o küçük olanı, hafif olanı. Ne var içinde?
Anne.
Hı.
Hani arabaların arkasında gerçek arabaların.
Gel. Gel.
Orada oluyor ya.
Ağır mı anneciğim bu?
Yok mu?
Zor getirdin de. Gel şurada bir açalım bakalım bunu. Otursan ben bıçak getireyim. Kaç kaç bakalım ne çıkacak buradan. Tamam, karton değil sadece şeyi. Dur bakalım. Heh, şuradan da. Aferin. Başka? Hı, şöyle dikleme.
Sanki sürpriz kutu.
Sürpriz kutu aç bakalım ne çıkıyor. Eline dikkat et. Ben yapayım mı?
Hı hı. Sen yapsana.
Ver.
Bu ne be, demir bu.
Parçaları mı?
Hı. Dur bakalım. Aa.
Çek. Çek çek.
Uzun uzun bitmedi. Bu ne?
Bunlar parçaları. Al bakalım hadi bunları da. Çek. Birleştirmek için Yamaç. Bunlar lazım olacak.
Aa.
Evet. Orada bir tane daha küçük hafif bir kutu var. Onu da getir, onu da açalım.
Nerede?
Ha dur.
Bu mu?
Evet o da dur, onu alamazsın.
Bunu nasıl alacağım?
<laughs> Dur ben alacağım.
Gel, gel. Ben keseceğim.
Ama elini kesiyordun az önce.
Ama bu bu şeyde ya.
Al bakalım.
Bu bantlar.
Üstünü yapman gerekiyor şimdi. Şöyle.
<laughs>
Anneciğim böyle soksana bıçağı.
Nasıl?
Çizme yapıyordu.
Evet, çekil oradan, tehlikeli.
Ba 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 ba.
Aç bakalım ne çıkıyor şimdi bundan.
Bakalım. Oh. Aa, en sevdiğim. Ben buna, ben bunlarla kar yapıyorum.
O ne Yamaç? Tut Yamaç'cığım hadi burayı.
Bu. Bu ne be? <laughs> Beyaz bir şey var.
Bu arabanın bir parçası olması lazım.
Ha. <laughs>
Ha bak arkası.
Nasıl arkası?
Arabanın arkası.
İşte arabalarda, arabaların en arkasında böyle oluyordu.
Rüzgarlık mı deniyor ona, bir şey deniyor işte.
Böyle havalı bir şey.
Al bakalım tekerleklerini.
Hani bu gerçek <laughs> araba. Bu tekerleği.
Koy bakalım oraya.
Allah!
Al bakalım. İki tane daha.
Hani bu gerçek araba tekerleği. Biliyor musun?
Evet.
Bunu gerçek arabalarda kullanabilir.
Parçalarımızı çıkarttık. Hazır mısın Yamaç?
Anne, anne bu da camı.
Evet. Tekerlek yerleri de var. Hop, Yamaç düştü. Hadi şimdi kuralım, gelelim bakalım. Hadi Yamaç çevir. Ben görüyorum buradan vidayı.
<laughs> Kolum kolum.
Çevir çevir. Biraz daha. Çok az kaldı. Oldu mu? Dayandı mı? Bak geliyor. Ben görüyorum.
Ay.
Çok az daha. Devam et.
Aa!
Evet süpersin. Çok az.
<laughs> Ay.
Bravo. Tamam. Oldu mu bir bakayım.
Oh. Kolum.
Ne oldu? Kolun mu ağrıdı?
Evet. Ah, ah.
Neredesin? Bayağı tamamladık değil mi Yamaç?
Anne.
Önünü taktık arabanın. Yanlarını taktık.
Anne bunlar da altın yapıştırma.
Altın yapıştırma. Bak Yamaç, bunlar da ışık. Tekerleklere takılacak.
Aa.
Evet. Şimdi diğer tarafını takmamız lazım.
Şey, anne bu farları da geliyormuş.
Yanıyor muymuş?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım devam edelim. Nasıl gidiyor küçük usta?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun? Söyle bakalım, bize anlat.
Tekerleri bu yapıştırmaları yapıştırıyor.
Öyle mi? Süslüyorsun tekerleklerini. Süpersin.
Dur ama kıpırdatma.
Şu kırmızılar neymiş ki?
Kırmızılar öyle süs.
Tamam. Işık mı yanacak tekerleklerinde?
Evet.
Eğer inşallah kablolama, kablolama sistemini ben doğrulu yaptıysam Yamaç yanacak.
Evet.
Yanmazsa da bir şey olmaz yani. O kadar da gerek yok.
Gece lambasını değil onları yakarız, olmaz mı bu akşam?
Aa evet.
Güzel olur değil mi? Yamacın gece lambası var. Bazen kapattırıyor, karanlık olsun diyor ama belki bunlar çok ışık vermiyordur. Bunun içinde uyursun ışıklı ışıklı. Şimdi Yamaç tekerleklerini süslüyor bu şekilde. Başka yapışkan çıktı mı yani Yamaç şunlara falan? Böyle yuvarlak bir şeyler de çıktı mı?
Yok çıkmadı.
Neyse bir bakalım tekrar poşetlere, belki vardır.
Yok mu çıkmadı?
Şimdi böyle arabanın ön kısmını tamamen taktık. Şu anda araba ters duruyor. Tekerleklerini de taktık. Ledli kablo sistemlerini de yaptık. Annen tam bir usta oldu Yamaç, değil mi?
Hı.
Şu var rüzgarlık, onu takacağız en son.
Evet.
Şimdi sen onun tekerleklerini süsle. Ondan sonra şu içine e, şunları koyacağız. Şu tahta parçalarını. Sonra da yatağını yerleştirelim. Rüzgarlığını da en son takalım, tamam mı?
Tamam.
Sen onlar bitince bana haber ver, olur mu?
Tamam.
Ben kahve molası vereyim.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun Yamaç? Nereye gidiyorsun arabanla?
Ee, Turgutlu'ya.
<laughs> Hadi gel. Artık yatağı koyalım içine.
Anne otuz, otuz kilometre gidiyor.
Yorulduk. Hmm. Şeylerini çık- kaldır bakalım, onları çıkart. Sandalyeleri de al oradan. Evet. Onu da al. Şimdi Yamaç bunları koyacağız. Bunlar biraz ağır. Şu karşıdakiyle diğerini koyacağız. Hadi koyalım, öyle gelelim, olur mu?
Aa.
<laughs> Yoruldun mu? Evet, içini koyduk. Şimdi ne yapıyoruz Yamaç?
Yatağa koyacağım.
Yatağımızı koyuyoruz. Yoruldu Yamaç. Hadi yatağımızı da koyalım, gelelim. Yatağımızı da koyduk. Güzel mi Yamaç?
Güzel bir dur yastığımı da koyayım.
Hadi koy yastığını da sonra rüzgarlığını takalım, olur mu?
Evet.
Koy bakalım. Yorulduk bayağı değil mi Yamaç?
Şimdi ben için.
Hoppa. Yamaç arabanın içinde uyuyor.
Arabanın içinde yirmi dört saat.
<laughs> Süpersin.
<laughs>
Şey yapalım bundan sonraki videoda. Yataklı arabada yirmi dört saat.
Bu yat. Evet. Bence çok güzel. Dur anne ışığını da yakalım mı?
Çok güzel oldu. Yak. Tak bakalım ona.
Neydi?
Evet. O bak orada siyah priz var yerde.
Hı.
Evet. Onu tak.
Evet.
Tak bir tanesine, fark etmez.
Tamam.
Işığını da yak.
Süper.
Bak farları da yanıyor.
Farları da yanıyor. Gece daha çok ışık verir.
Evet.
Çok güzel oldu değil mi? Hadi rüzgarlığımızı da takalım.
Hadi.
Bitti Yamaç.
Anne.
Heh.
Benim e, ben benim boyuyor.
Sen bonibon yiyorsun. Annen ne yapıyor? He?
<laughs>
Annesi de yatak yapıyor. Bitti yatağımız. Rüzgarlığımızı da taktık. Hadi koy bakalım yastığını Yamaç. İçine. Spiderman'li beyaz bir araba bu. Süper.
Allah.
Niye oraya da ortaya koysana yastığını. Biraz ortala. Heh, süpersin. Tamamdır. Otur bakalım. Nereye gidiyorsun? Bence Bandırma'ya git dedene teşekkür etmeye. Değil mi?
Gidiyor.
Nereye? Hemen mi?
Direksiyon nerede?
Direksiyon yok. Direksiyonu yok bu arabanın. Teşekkür ederiz dedesi. Dedesinin Yamaca hediyesiydi bu. Değil mi Yamaç? Beraber kurduk. Çok zorlandık. Biraz yorulduk. Ama oldu. Bitti. Değil mi?
Anne.
Efendim?
Ben Bandırma'yla nereye Bandırma'ya nereye gideceğimi buldum.
Nereye gideceksin?
Bandırma'ya nereye gideceğimi buldum.
Nereye gideceksin?
Akü araba.
Akülü arabanla kaç günde varırsın acaba Bandırma'ya? <laughs> Oo Yamaç. Şimdi buraları toparlayalım Yamaç güzelce. Süpürelim, silelim, tertemiz olsun.
Sonra tertemiz olunca arabalı yatakta yirmi dört saat.
Arabalı yatakta yirmi dört saat çekecekmişiz. Yamaç onu istiyor. Hadi bakalım güle güle kullan. Teşekkür et dedene de buradan.
Teşekkür ederim.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.